Hiç düşündün mü? Bu kadar günah işlenirken, bu kadar zulüm varken Allah neden hemen cezalandırmıyor? Belki de cevabı sandığımızdan çok daha derin. Sevgili kardeşlerim, Allah'ın kullarını neden hemen cezalandırmadığını altı maddede açıklayalım. bir. Çünkü Allah'ın sıfatı merhamettir, acelecilik değil. Allah, Kur'an'da kendisini tanıtırken ilk öğrettiği isimler şunlardır: Rahman ve Rahim. Yani merhameti sonsuz, şefkati sınırsız. İnsan acelecidir. Bir hata görür, hemen hüküm vermek ister. Ama Allah acele etmez. Çünkü O bilir, kul bazen bugün düşer, yarın kalkar. Bugün inkar eden, yarın secdeye kapanır. Bugün isyan eden, yarın gözyaşıyla tövbe eder. Eğer Allah insanı ilk hatasında cezalandırsaydı, hiçbirimizin yaşama şansı olmazdı. iki. Çünkü Allah kulunun dönüşünü ister. Bu yüzden günahın ardından hemen kapıyı kapatmaz. Hata yapanı hemen silmez. İsyan edeni hemen yakmaz. Kur'an'da bu yüzden defalarca şu anlam gelir: Allah insanları yaptıklarıyla hemen hesaba çekseydi, yeryüzünde canlı kalmazdı. Yani bu nefes, hak edilmiş bir ödül değil, verilmiş bir fırsattır. üç. Mühlet vermek, razı olmak değildir. Burayı çok iyi anlamak lazım. Allah'ın susması, razı olduğu anlamına gelmez. Bir anne düşünün, çocuğu yanlış yapar ama hemen bağırmaz. İzler, bekler, anlamasını ister. Allah da kulunu hemen cezalandırmaz ama hiçbir şeyi de unutmaz. O yüzden zulmün karşılıksız kalacağını sanmak yanlıştır. Günahın hesabı olmayacağını düşünmek büyük bir yanılgıdır. Allah mühlet verir ama adaleti mutlaka tecelli eder. dört. Bu dünya ceza yeri değil, imtihan yeridir. İnsan çoğu zaman şunu karıştırır. Bu dünyayı mahkeme salonu zanneder. Oysa bu dünya imtihan yeridir, seçim yeridir, sabır yeridir. Asıl hesap ahirette görülecektir. Eğer her zalim burada cezalandırılsaydı, sabır diye bir şey olmazdı. İman diye bir sınav kalmazdı. Gayba iman anlamını yitirirdi. Allah adaleti erteleyebilir ama iptal etmez. beş. Allah'ın en çok sevdiği an, kulun tövbe ettiği andır. Hadislerde çok çarpıcı bir hakikat vardır.
Allah kulunun tövbesine sevinir. Düşünsenize, bir kul yıllarca yanlış yapıyor ama bir gece kimse yokken dizleri titreyerek secdeye kapanıyor. Gözlerinden yaşlar akıyor. Ya Rabbi, ben hata ettim diyor. İşte Allah o anı bekliyor. Allah belki bugün cezalandırmadı. Çünkü yarın tövbe edeceksin. Yarın kalbin yumuşayacak. Yarın bir dua hayatını değiştirecek. Altı. En büyük ceza bazen ceza verilmemesidir. Bu çok derin bir noktadır. Bazen Allah bir kulunu hemen cezalandırmaz ama kalbini karartır, duadan uzaklaştırır. Günahı normal göstermeye başlar. İnsan günah işler. İçi sızlamazsa işte o çok tehlikelidir. Çünkü kalbin uyarı sistemi kapanmıştır. Bu yüzden bazı alimler der ki, günah işlediğinde üzülmüyorsan cezalandırılmış olabilirsin. yedi. Hala nefes alıyorsak bu bir mesajdır. Bugün gözünüz görüyorsa, kalbiniz atıyorsa, dua edebiliyorsanız bu bir ikramdır. Allah diyor ki adeta hala buradasın, hala dönebilirsin. Kapı kapanmadı. Ama unutma, kapı açık diye hesap yok sanma. Allah hemen cezalandırmıyorsa bu seni sevmediğinden değil, senden vazgeçmediğindendir. Ama mühlet sonsuz değildir. Bir gün mutlaka adalet konuşur. Bugün verilen her nefes, yarın için bir mazeret olmasın. Belki Allah bugün seni cezalandırmadı. Çünkü yarın secdeye kapanacağını biliyor. Belki de bu video son bir hatırlatmadır. Kapı hala açıkken dön. Sevgili kardeşim, kanalıma abone olup yorum yazarsan bu yolda bana destek olmuş olursun. Allah razı olsun.